Herkese selam. onrgizliGarage'dasınız. Ben Onur. Bugün sizlerle 2015 model Volkswagen Passat B8 araçla birlikteyim. Aracımıza yaptığımız uygulamayı aracın içerisinden hemen sizlere göstermek istiyorum. Aracımızın içerisine geldiğimizde mevcut ekranımızı söküp yerine 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızaya sahip kablosuz CarPlay, Android Auto, YouTube, USB üzerinden video izleme, Bluetooth, geri görüş kamerasına sahip bir Android ekran montajı yapmış bulunmaktayız. Menüler arasında dolaşmamız gerekirse görmüş olduğunuz üzere navigasyonumuz, telefon için Bluetooth'umuz, radyomuz, USB üzerinden video izleme, YouTube, Google Chrome, Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirebilme, cihazın ayarları, ses equalizer'ını istediğiniz gibi değiştirebilme, USB üzerinden araç hafızasını yüklemiş olduğunuz müziklerinizi dinleyebilme. Seste herhangi bir bozulma yok. Hemen sizler için son ses yapacağım. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir şekilde seste kayıp yok. Radyodan hemen bir müzik açalım.
Zeytinyağı Kristal 1938'den bugüne. Her ihtimale karşı U Plus C Çinko Propolis var.
Direksiyon tuşlarımız aktif şekildedir. Basılı tuttuğumuzda radyo araması yapar. Ses açma kapatma tuşlarımız yine aktif şekildedir. Herhangi bir kayıp asla söz konusu değildir. Aracımızda kullanmış olduğumuz geri görüş kamerasının kalitesini hemen sizlere gösterelim. Şu anda duvara sıfır yanaştık. Biraz ileriye alalım aracımızı. Park sensörlerimiz yine aktif şekildedir. Sesleri görüyorsunuz. Geri vitese taktığımızda aracımızın kamerası açılmaktadır. Geniş açılı bir kamera kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere HD kalitesindedir. Az önce de belirttiğim gibi ürünümüz 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, kablosuz CarPlay bulunmakta. Herhangi bir şekilde kayıp asla söz konusu değil. Bütün aracın özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Netflix üyeliğiniz varsa Netflix'e girebilirsiniz. Canlı TV izleyebilirsiniz. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Ürünümüze 24 ay garanti veriyoruz. Yandex navigasyonu veya Google Maps'i aktif şekilde kullanabilirsiniz. Haritaları bir kez offline olarak indirdiğinizde bütün haritalarınızı kullanabilirsiniz. Haritaları bir kez offline olarak aracın hafızasına indirmeniz yeterli. Eğer internet paylaşımı yaparsanız aynı şekilde aktif trafik yol bilgisini de alabileceksiniz. Z-Link dediğimiz uygulamamız kablosuz CarPlay ve Android Auto için olan uygulamamız. Görmüş olduğunuz üzere Android Auto ve CarPlay'i kablosuz olarak bu aracımızda artık kullanabiliyoruz. İnternet paylaşımı yaptığınızda, yani telefonunuzdan hotspot yaptığınızda YouTube'a girebilir, sürüş anında video izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere dokunmatik hassasiyetimiz görüleceği üzere gayet iyi durumda. Herhangi bir şekilde geriden gelme gibi bir şey söz konusu değil. Hemen Doğan abimizin videosunu açalım. Sizlere de ufak bir gösterelim. Sonrasında videomuzu bitirelim.
Beklerken küçük bir hatırlatmam olacak. Sizlerden ricam alt kısımda bulunan abone ol butonuna basıp bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Reklamımızı atlayalım. Doğan abi inşallah bize telif atmazsın. Sesimizi açalım.
Mermi gibi be.
Gaza basarken bir haber ver Doğan abi ya. Abi solu kapattık gidiyoruz.
Bir şey yok mu abi?
Kurban oldum ya, ne yapıyorsun?
Ha bu mildi değil mi? Yok.
Onu <laughs> mil abi, o mil.
Kilo.
Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir şekilde kasma donma yapmamaktadır. İnternetinizin hızına göre videolarınızı akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, aracımıza yaptığımız işlem bu şekilde. Sizler de bu ve benzeri işlemleri araçlarınıza yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere tıklayarak benimle iletişime geçebilir. Bu işlemin güncel fiyat listesini benden öğrenebilir ve yaptırmak isterseniz randevu taleplerinizi bana iletebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.